Evet, şimdi ilk örneğimiz bu iç kuvvetlerle ilgili. Gördüğünüz gibi burada bir çubuk var. İki taraftan pimle bağlanmış. Solda duvara, sağda yukarıdaki kirişe. Yukarıdaki kiriş de soldan bakın bu duvara pimle bağlanmış ve üzerinde bir yayılı yük var. 50 kilonewton metre. Metre başına 50 kilonewton. Tüm yükü bulmamız için işte 8 ile çarpmamız lazım. B noktasındaki iç kuvvetleri ve eğilme momentini bulunuz demiş. B noktası burası bakın. Yani B noktasından keseceğiz bunu basitçe ve iç kuvvetleri belirleyeceğiz. Tabii bunu yaparken öncelikle bizim dış tepkilere ihtiyacımız olacak. Kestiğimizde işte mesela şu AB tarafını alırsak şu A noktasındaki tepkileri bilmemiz lazım. O lazım olacak. O yüzden hani bir tüm sistemi çizip sonuca gidebiliriz. Ya da tüm sistemde aslında şöyle bir şey var. Ya da çizerek göstereyim ben. Öncelikle tüm sistemi çizip dış tepkileri bulacağım. Tüm sistem için SCD diyebilirim. Şöyle çizersek aynı noktada olsun. Şurası A noktası. Burası da D noktası. Şimdi AC çubuğuna baktığımızda üzerinde bir yayılı yük var. Bu yayılı yükü tek nokta indirgememiz lazım. Dikdörtgen şeklinde olduğu için merkezi ortadadır. Tam 4 metreden. Ve 50 kilonewton çarpı 8 ile bunu tanımlayabiliriz. Şöyle. 50 çarpı 8 eşit 400 kilonewton metre. Pardon, metresi yok, kilonewton. A noktasında pim var. Ve bu çubuğa baktığımızda iki kuvvet çubuğu mu değil mi dediğimizde üzerinden bir kuvvet uygulandığı için iki kuvvet çubuğu değil. O yüzden burada pim üzerinde hem Y'de hem X'te tepkiler olacak. Şöyle AX diyelim. Şöyle de AY diyelim. C noktasını kesmediğim için böyle hani üzerinde bir tepki yok onun. Ama D noktasından kopardım bunu. Dolayısıyla D noktasında bir tepki var. Yine pim var burada. X, Y, D tepkiler olacak. Ama şu DC'ye bakarsanız DC çubuğu bizim üzerinde herhangi bir yükleme olmadığı için iki kuvvet çubuğu, iki kuvvet elemanı diyebiliriz. O yüzden bunun yönünü biliyoruz. Hani bu bizim bilinmeyen sayımızı azaltacak. Aslında bunun üzerinde direkt şu DC, D ile C'yi birleştirdiğimiz çizgi doğrultusunda bir kuvvet olacak. Dolayısıyla burada kuvvetimiz FDC diyelim. Şu şekilde yönünü bildiğimiz bir tepki kuvveti var. Yani iki kuvvet elemanı mı değil mi diye karar verip ona göre pim üzerindeki kuvveti ya iki parçalı koyabilirsin, koymanız gerekiyor ya da tek parçalı. Yani iki kuvvet elemanı değilse iki parçalı koyun. İki kuvvet elemanıysa tek parça koyun. İki kuvvet elemanı.
Şimdi bu şekilde çizip biz burada bir mesela A'ya göre moment alırsak saatin ters yönüne pozitif diyelim. Aşağısına yazayım sığması için. A'ya göre moment aldığımız, neden A'ya göre aldım? A'daki tepkilerin iki tane bilinmeyen sayısını azaltıp şu FDC'yi mesela bulabilmek için buraya göre moment aldım. Alırsam işte şuralarda mesafeleri de yazalım. 4 metre, 4 metre ve şurası da 6 metre. Yani 6 metre dediğimiz şu mesafe 6 metre. Şimdi momentlere bakacak olursak işte 50 çarpı 8 400 kilonewton'un bunu saatin, yani şöyle aşağı alırsak A'nın etrafından döndürecek. Saatin yönüne döndürüyor. Dolayısıyla pozitif 400 çarpı 4 momenti var. Bir de FDC'nin bakın X bileşeni. Y bileşeni değil de X bileşeni şey yapacak. Burada 6, 8, 10 üçgeni var aslında. Yani bunun da şeyi yönünü şöyle tayin edebiliriz. 3, 4, 5 üçgeni var. Burada dik kenar 6, yani 3, yatay kenar 4, 5, 3, 4, 5 üçgeni. Dolayısıyla FDC'nin X yönünü almak istediğimizde FDC çarpı 4 bölü 5. Bu tabi eksi olarak geliyor bakarsanız. Çünkü şu yönde verdim ve saatin tersi yönüne çeviriyor. Pardon, artı geliyormuş saatin tersi yönü ise. O zaman bunu mu yanlış yaptık? Bu saat yönüne 400 eksi olacak aslında. 400 eksi olacak. FDC artı olacak. Çünkü saatin tersi yönünü pozitif verdik. Bunun da 6 ile çarpımı. Çarpı 6 dersek elimize bunun momenti geliyor. Dik kuvvetine bakarsak direkt A'dan geçiyor bu aslında dik kuvvet. O yüzden bu mesafe aynı. Onun bir momenti yok. Başka da bir ifade yok aslında. Eşit 0 diyorum. Buradan FDC'yi bulabilirim. FDC eşittir 333,3 Newton gelmiş. Ve pozitif geldiği için yönü de yine bu şekilde verebiliriz. Yani D noktasından bu şekilde. Şimdi burada önemli olan eğer gerçi bunun ihtiyacımız olacak mı ona bir bakalım. Olmayacak gibi kesmeyi yapalım biz bir. Ondan sonra da anlatayım.
Ya da kesmeyi yapmadan bizim bu arada kesmeyi yaparsak buradan AX ile AY'yi bilmemiz lazım sol tarafa alacaksak. O yüzden AX ve AY'yi de bir belirleyelim. Genelde de biz arkadaşlar notasyon gereği sol tarafa alırız. Hani eğer sol tarafta çok bilinmeyen varsa belki sağ tarafa geçebilirsiniz ama genelde sol tarafa almayı tercih ediyoruz. Sağ taraf çok nadir, böyle çok karmaşık durumlarda belki alınabiliyor. Onunla ilgili örneğimiz var mı emin değilim. Bakarız olmadı. Toplam fx diyelim önce bir burada sistem için 0. Sağa doğru pozitif ise bizim işte AX var sağa doğru artı bir de FDC'nin yani 333,3'ün 4 bölü 5'i var. Eşit 0. Buradan biz AX'i eksi olarak buluyoruz. Eksi 266,7 kilonewton. Bu eksi ise AX aslında bizim diğer yöndeymiş. Yani 266 kilonewton ve sola doğruymuş. 267 diyelim. 3 haneli yazınca. Bir de toplam Fy eşit 0. Yukarı doğru pozitif. Burada da AY var yukarı doğru. Artı FDC, yani aslında FDC değil de 333,3 yazalım yine. 3 çarpı 3 bölü 5 var. Ve bir de 400 var. Eksi 400 kilonewton şuradan aşağıya doğru etkiyor. Eşit 0. Buradan da AY'yi bulabilirim. AY eşittir 200 kilonewton gelmiş. Yani pozitif geldiğine göre yukarı doğru verdiğim yön doğru. O zaman bu da bu şekilde. Şimdi bunları bulduktan sonra ben şu A ile B arasını alıp B'den keseceğim. Onun serbest cisim diyagramını çizeceğim ve işlemleri yapacağım. AX ve AY'yi bulduğum için onları da yazabilirim kolaylıkla artık. Yani A'dan B'ye kadar kesme için serbest cisim diyagramı diyelim. Şöyle.
Şurası A noktası ve A noktasında bakın AX ve AY var. Bunları bulduğumuz yönlerde yazalım. Şimdi AX'i sola doğru 267 bulduk. Yani bunu direkt burada aslında sola doğru gösterebilirim. Sola doğru 266,7 idi. Bu şekilde gösterelim. AY'yi yukarı doğru 200 gösterdik. Yukarı doğru 200 kilonewton. Bir de B'den kestiğim için şurası B noktası. Kestiğim yerde soldan kestiğimden dolayı aşağıya doğru şöyle göstereceğim. Yani tam B'den etkiliyor diye düşünebilirsiniz. Biraz boşluk verdim ama gösterim olsun diye öyle veriyorum. Hatta bunları maviyle çizeyim. Şu B noktası. Şöyle aşağı doğru buradan V var. Sağa doğru N var. Hatta bunlar B noktası olduğu için VB, NB diyebiliriz. Bir de saatin tersi yönüne MB var. Bir de dikkat etmeniz gereken burada çok önemli yayılı yük. Bakın yayılı yük B'ye kadar da var yayılı yük. Ve eğer kestiyseniz B'den B'ye kadar olan miktar, yani uzunluk kadar yayılı yükü tek noktaya indirgemeniz lazım. Yani gidip şu 400 kilonewtonu değil de ya da böyle indirdim buradan kestim 400 dahil değil demek yerine yayılı yük olduğu için B'den kestiniz, B'ye kadar hala kuvvet var üzerinde. Dolayısıyla 50 çarpı 4'ten 200 kilonewtonluk bir kuvvet var ve bu tam kestiğimiz yerin ortasına etkileyecek dikdörtgen olduğu için. Dolayısıyla burada en önemli kısım burası. Yukarıdan aşağıya doğru şöyle 50 çarpı 4'lük yayılı yük etkiliyor. Eşittir 200 kilonewton. Yani buna yıldız koyalım. Çünkü bu önemli. Öğrenciler bunu atlayabiliyorlar. Kesilen yere kadar olan uzunlukla diyelim yayılı yükü tek yüke indirgeyeceğiz. Tek yüke indirge diyelim. Burası önemli bir nokta. Kesme de yapsak orada hala yayılı yük olduğu için o kısma kadar olan mesafeyi kullanacağız yayılı yükte ve orta noktadan yazmış olacağız. Aslında artık her şeyi yazdık burada. Dış kuvvetleri yazdık bunlar ve B'den kestiğimizde oluşan iç kuvvetleri yazdık. Şimdi toplam fx deyip x yönündeki bileşenleri bir bulmaya çalışabiliriz. Toplam fx sıfırsa bakarsak eksi 266,7 kilonewton var sola doğru A'da. B'de de artı NB var. Eşit 0. Buradan NB'miz bizim göreceğiniz üzere 266,7 kilonewton geliyor. Yani bunu 3 haneli yazarsak NB pozitifte geldi. Aynı yön. 266 kilonewton ve sağa doğru şu şekilde veriyoruz.
Bir de toplam Fy eşit 0 diyelim. Yukarı doğru pozitif. Şöyle. Bunda da 200 aşağı doğru var şuradan. 200 yukarı doğru var bakın. Eksi 200 yukarı doğru. Bir de eksi VB var. Eksi VB. Yani VB'yi hani gösterim gereği aşağı verdik ama bizim hesaplamalarda yine aşağı doğru yön eksi olduğu için eksi VB olarak geçiyor. Eşittir 0 diyoruz. Pardon, 0 olmayacak ise VB'miz bizim buradan gördüğünüz gibi 0 geliyor. Yani bir kesme oluşmuyormuş üzerinde burada, bu noktada. Kesme kuvveti. Toplam MB'ye bakalım bir de. B'ye göre moment alacağım. Bu arada şu MB'yi bulurken yani A'ya göre de alabilirsiniz, B'ye göre de. Ama genelde biz şu kestiğimiz noktaya göre moment alıyoruz. Ve üzerindeki VB ile NB'yi elimine etmek için aslında. MB eşit 0 dersek saat yönü tersine pozitif olsun. Burada işte momentlere bakarsak 200 çarpı 4. Bu mesafe 4. Şurası 4 metre. 200 çarpı 4 ve bu B'ye göre saatin yönüne çeviriyor. Dolayısıyla eksi olacak. Bir de üzerinde bunun şu MB momenti var. O da artı MB. Ha, bir de şeyi unutmayalım. 200 kilonewton buradan yayılı yük var. Bakın bunun da mesafesi 2. Ve bu da saatin tersi yönüne çeviriyor B'yi. Dolayısıyla artı 200 çarpı 2 var bir de dışarıdan. Başka da bir şey yok. Eşittir 0. Buradan MB değerimiz 400 kilonewton metre geliyor. Ve bu pozitif geldiği için zaten yönü bu şekilde vermiştik. Yine saatin ters yönüne olduğunu söylüyoruz. Bakın bu şekilde kesme yaparak biz şeyleri bulduk. İç kuvvet ve eğilme momentini belirlemiş olduk. Bunun aynısını arkadaşlar sağ taraftan da yapabilirsiniz. Yani sadece CB'yi alabilirsiniz. Yalnız CB'yi alırken dikkat etmeniz gereken şey, şurada FDC bakın yukarı doğruydu. Burada bunu parçalara ayırıp C'deki kuvvet yönü ne olur ona belirlemeniz lazım. Mesela DC'yi çizersem ben sadece DC buradan yukarı doğruysa C'den de aşağı doğru olması lazım. Şu şekilde. Ve buradan da C noktasından üstteki kirişe geçeceğim. Yine üstteki kirişte ayrı çizeceğim burada. Yani C noktasını çizeceğim. Hatta kestiğim yere kadar çizeyim isterseniz. Şurası B noktası. Buraya kadar çizdim. İşte bu şimdi şu kuvveti yine FDC bu. FDC. Yukarıya aktarırken de yine tersini çizmeniz lazım. Hep böyle parçalayarak onları taşımanız gerekiyor. Bakın FDC'yi tekrar edelim. Buradan buraya ters yönde taşıdık. Buradan da şuraya yine terste taşıyacağız. Yani buradaki etkisi şöyle olacak. FDC.
Buna dikkat etmeniz lazım. B noktasında da hani iç kuvvetleri kullanmak istediğinizde bizim buradan aşağı, pardon, sol tarafta aşağı vermiştik. Burada yukarı doğru vereceğiz V'yi. Şöyle yukarı doğru V var diyeceğiz. VB. Bir de şöyle NB var diyeceğiz. Bir de saatin yönüne bu sefer MB var diyeceğiz. Ve bu şekilde buradan serbest cisim diyagramlarını yazarak işlemi yapacağız. Aslında ilk başta buradan gitsek şu fx, fy'yi şu işlemleri yapmayacağımız için nispeten kolaylık sağlayabilir. O yüzden buradan gitmek daha kolay olabilirdi. Siz de bunu isterseniz hesaplamalarını yapıp deneyebilirsiniz nasıl olduğunu. Şu FDC'miz de bizim 333,3 kilonewton biliyorsunuz. Onu da yazalım. Bunu ben gösterim için buraya aldım. Şimdi bunları bir aşağıya koyayım. Şuraya. Bunu silebiliriz. Şu aşağıya indirdim bunları. Çünkü şey diyeceğim burada. FDC kısmını da şuraya alayım da. Hani yıldız koyup BC arasından da çözülebilir. Yani C'den B'ye kesme yapılarak da çözülebilir. Dikkat etmeniz gereken şeyler ama burada. İşte oradaki FDC'yi taşırken yönleri zıt alarak taşıma yapmanız. Dolayısıyla yukarı doğru geliyor burada. Ve diğer tarafta da notasyonu uygun şekilde göstermeniz. Kesme kuvveti yukarı, MB saatin yönü, MBD bu tarafa. Ki bunun aslında şu gördüğünüz gibi birbirine zıt şeyler ve birbirlerini eğer birleştirirsek götürüyorlar. Burada denge denklemlerini yazarak çözebilirsiniz. Bu sorunun çözümü de bu şekilde. Yani çok bir zorluğu yok gördüğünüz gibi. Basitçe işlemleri yapıp çözebiliyoruz. Bununla ilgili bir soru daha bakalım. Örnek 7.2. Burada da bir kirişimiz var yine. Üzerinden bir iple tutturulmuş iki taraftan bakın. Ve aşağıdan bir yayılı yük var. F kuvveti için, F noktası için pardon, şuradaki iç kuvvetleri ve eğilme momentini bulunuz demiş. <clears throat> Şimdi biz bu F'ten kesmemiz lazım. Kesme yaptığımızda eğer sol tarafı alırsak bakın A noktasındaki tepkileri bilmemiz lazım ve D'deki ipin tepkisini bilmemiz lazım. Sağdan alırsak da ipi bilmemiz gerekiyor. Yani kısacası dış kuvvetleri bir belirlememiz lazım. O yüzden her zaman önce iç kuvvetlere geçmeden tüm sistemin bir serbest cisim diyagramını çiziyoruz. Ben burada tüm sistemi çizmektense şu ipi artık zaten ip hani bir cisim olmadığı için ip yerine tepkiler koyarak şu kirişi çizeceğim. Yani AB kirişi için SCD çizeceğim. Bu işimi biraz daha kolaylaştıracak. Şurada A noktası, şurada B noktası var. B ve A. Şuradan da tam ortadan da D noktası var. D diyelim. Şimdi D'den bir ip var. Şöyle yukarı doğru, şurası 45 derece olacak şekilde aslında bir tepki yapıyor. Buna T pin kuvveti diyelim. Aynı şey B'de de var. Yukarı doğru T var. Şimdi A noktasında da pin var. Bir pin varsa çubuğun üzerinde önce çubuk çift kuvvet çubuğu mu, iki kuvvet çubuğu mu ona bakalım. Çünkü direkt çubuk doğrultusuna koyabiliriz o sayede. Burada bakarsanız çubuk üzerinde yayılı yük var. İşte şuradan da bir yük var. Yani çubuğun üzerinde bir yerlerde yükler var. Dolayısıyla iki kuvvet çubuğu diyemeyiz buna. Diyemezsek iki yönde tepki vereceğiz. Bir AX vereceğiz, bir AY. İki tane tepkisi olacak yani. Şu şekilde. Bir de burada bizim yayılı yük var aşağıdan bakın. Yayılı yükü de tek noktaya indireceğiz. 300 Newton'la 3, 6'yı çarparsak tam D noktasından ortadan, çünkü dikdörtgen olduğu için tam ortadan olması lazım. 300 çarpı 6'dan 1800 Newton'lukta bir tepkimiz var. Daha tepki diyorum, ortalama bir yayılı yükümüz tek nokta halinde var. Şimdi burada iki bilinmeyen var A'da. O yüzden A'ya göre bir moment alalım. Toplam hani bilinmeyen sayısını azaltacağımız için çözüm kolay olacak oradan. Toplam MA eşit 0 dersek saatin tersi yönünü pozitif aldık yine. Bakarsanız 300 çarpı 6'ya bakalım önce 1800. Bu saatin yönüne çeviriyor. 1800 çarpı 3 saatin yönü olduğu için eksi olacak başında. Sonra bir de T tepkileri var. Şu T'nin sinüs 45'i saatin tersi yönüne çeviriyor. Artı T sin 45 çarpı aradaki mesafe 3 yine. Şurası 3 metre. Şurası da 3 metre. Bir de şu T var. T çarpı 6 metreden yine saatin ters yönü olduğu için pozitif T çarpı 6 metre. Başka da bir kuvvet yok moment oluşturan. O yüzden bu şekilde yazıyoruz. Buradan T'yi direkt çekebiliriz gördüğünüz üzere. 665 Newton geliyor T.
Yönü de burada verdiğimiz yönlerle aynı. Pozitif geldiği için. Şimdi bunu bulduktan sonra hani demin yaptığımız gibi AX A'ya geçebiliriz ama aslında işlemimiz hani demin de söylemiştik. Sağ taraftan kesseydik o işlemleri yapmaya gerek yoktu. Burada da aynı şey geçerli. Eğer sağdan kesersek şunları bulmaya hiç gerek yok. Boşuna zaman harcamayalım. Direkt F noktasını şuradan alıp yani BF sağ taraftan alıp işlemlerimizi kolaylıkla yapabiliriz. T'yi de biliyoruz zaten. Tek tepki T, B var üzerinde. Yani ben şurası F noktası. F'den keseceğim bunu direkt. B'den F'ye kadar kesme. Ve bu sayede siz de sağdan kestiğimizde de nasıl oluyor onu da görmüş olacaksınız. İçin SCD. Yani işlemi kolaylaştırıyorsa o yönden kesmek mantıklı. Ki burada aynı o geçerli. Çünkü B noktasındaki sadece T'yi bulmamız bizim için bu iç kuvvetleri bulmada yeterli olacak. Tek üzerinde o var çünkü. Yani şurası da F noktası, kestiğim nokta. Kestiğim noktada demiştik hatırlarsanız VF'yi kesme kuvvetini yukarı doğru vereceğiz sağdan kestiğimiz için. Normalde zaten her zaman çubuğun dışına doğru oluyor. NF. Bir de moment var. Momenti de saatin yönüne vereceğiz burada. MF sağdan kestiğimiz için. Şu şekilde. Bir de unutmamamız gereken yine tekrardan yayılı yük. Bakın burada F 1,5 metre mesafede. Dolayısıyla 1,5 metre ile 300'ü çarpıp bir yayılı yükü yine tam ortasından vereceğiz burada. Yani şöyle tam ortasından aşağıya doğru 300 çarpı 1,5 var. Bu da 450 Newton yapar. İşte toplam Fx yaparsak eşit 0. Sağa doğru pozitif olsun. Gerçi çok önemli olmayacak. Çünkü NF direkt buradan aslında 0 çıkıyor. Çünkü sadece NF var x yönünde. Toplam Fy'ye bakalım. Şu altına yazayım. Toplam Fy eşit 0 ise yukarı doğru pozitif. VF var sol taraftan. Pozitif yöne verdiğim için pozitif aldım. Sağ taraftan T var. Artı T'nin değeri de 665 Newton. Bir de aşağıya doğru yayılı yüküm var. 450 Newton. Eksi 450 eşittir 0. Buradan VF eşittir 215 Newton gelmiş ama eksi gelmiş gördüğünüz gibi. Başına eksisini yazalım. Newton. Eğer VF burada eksi geldiyse bunun yönünü VF eşittir 215 deyip aşağıya doğru olması gerektiğini şöyle söylüyoruz.
Ve bu şekilde kutu içine alabilirim. Bir de toplam momente bakalım. Moment içinde demiştik hatırlarsanız kestiğimiz noktaya göre moment alıyoruz. Toplam moment F. Yani diğer noktaya göre de alabilirsiniz, sorun değil. Ama genelde hani bu şekilde alıyoruz ki biz şu VF ile NF iç kuvvetleri moment denkleminde kullanmayalım. Toplam MF eşit sıfırsa saatin yönüne tersi yönüne pozitif dedim. Şimdi saatin tersi yönü pozitifse bizim burada aldığımız MF saatin yönünde. O yüzden eksi MF olacak. Şu 300 çarpı 1,5 450'nin bakın yine F ile aynı yönde, MF ile aynı yönde. Yani saatin yönünde 450 çarpı 1,5'un da yarısı 0,75 ya da 1,5 bölü 2 diyebiliriz. Mesafede bir momenti var. Saatin yönüne olduğu için eksi koyduk. Bir de T var. T de saatin tersi yönüne çeviriyor. Yani pozitif. O yüzden artı diyorum 665 çarpı 1,5. Buradan MF eşittir 660 Newton metre geliyor. Ve pozitif geldiği için de verdiğimiz yön doğru. Yani saatin yönüne olacak. Bu şekilde bunu da hesaplamış oluyoruz. Gördüğünüz gibi hızlıca F noktasından kestiğimizdeki iç kuvvetleri hesaplayabildik. B, F arasında kesim yaptığımızda. Eğer AF arasında yapsaydık ki onu da yapabiliriz. Ama öncelikle şu A'daki tepkileri bulmanız gerekiyordu. Sonra AF arasında işte kesme yapıp serbest kesim diyagramı çizip yapmanız gerekiyordu. Yani orada çok fazla yükleme var öncelikle. Ekstra işlem. Aynı zamanda AX, AY'yi de buluyorsunuz. Yine ekstra işlem. Biraz zaman alabilir. Yapılmaz değil, yapılır ama biraz daha uzun sürer. Buradan daha kısa şekilde bulmuş olduk. Evet, bununla bu konuyu bitirdik şimdi. Burada ben artık ders kaydını durdurayım.